Merhaba. Üçüncü göz olarak bilinen epifiz bezi, sezgisel farkındalığımızın merkezidir. Kadim öğretiler, epifiz bezini evrenle bağlantı kurmamızı sağlayan kozmik bir anten olarak tanımlar. Bilinç boyutlarımızı genişletmek, daha derin bir farkındalığa ulaşmak ve evrensel bilgelikle buluşmak için bu gizemli yapıyı aktive etmenin bir yolunu bulmalıyız. Bu meditasyonla hem fiziksel hem de enerji düzeyinde inanılmaz bir potansiyele sahip olan epifiz bezimizi uyandırarak onun ışığını aktive edecek, birlikte daha geniş bir farkındalığa adım atacağız. Eğer hazırsan başlayalım. Dik bir oturuş pozisyonu al ve omurganı dikleştir. Zihnini tüm dış uyaranlardan soyutla ve bedenini gevşet. Şu an sadece sen ve içindeki evrensel bağ var. Gözlerini kapat ve nefesinin doğal ritmine odaklan. Meditasyonda derinleşmeden önce kalbini tutarlı hale getirmelisin. Çünkü kalbin tutarlı olduğunda beynin de ona uyum sağlar. Bunun için kalbinle nefes alıp verdiğini düşünebilirsin. Şimdi kalbine odaklanarak derin bir nefes al. Kalbini huzurla doldur.
Nefesini yavaşça ver. Tekrar derin bir nefes al. Daha çok huzur doldur kalbine. Nefes ver. Rahatla. Devam et. Seni rahatlatan, sevdiğin, şükran duyduğun, sana huzur veren şeyleri düşünerek bir süre bu şekilde nefes alıp vermeye devam et. Şimdi farklı bir nefes çalışmasına geçelim. Nefesimizi tutarak yapacağımız bu çalışmayla omurilik sıvısına hareket kazandırarak onu yukarı doğru itmeyi ve bu şekilde epifiz bezine enerji taşıyarak onun içinde bulunan kristallerde titreşim yaratmayı hedefliyoruz. Kendini akışa bırak.
Bir elini karnına, diğer elini sırtının alt kısmına yerleştir. Karnını enerjiyi hareket ettiren bir pompa, omurganı ise bu sıvıyı yukarı ileten bir boru olarak düşün. Her nefes alışında karnına dolan bu enerjini yavaşça omurlarının arasından geçerek yukarıya doğru hareket etmeye başladığını hisset. Haydi deneyelim. Burnundan derin bir nefes al. Nefesini tut. Diyafram ve pelvik kaslarını sıkıştır. Nefesini tutmaya devam et. Karnında oluşan basıncı hisset. Bu basınç, omurilik sıvısını yukarı doğru iten pompa görevi görecek. Tut nefesini. Basıncın enerjiyi omurganın tabanına yönlendirmesini fark et. Şimdi nefesini bırakabilirsin. Rahatla, gevşe. Tekrar deneyelim. Alt karın kaslarını sıkarak derin bir nefes al. Bu kaslarının sıkışmasıyla enerjiyi omurgan boyunca yukarı itmeye odaklanarak nefesini tut. Tut. Biraz daha. Tut. Şimdi serbest bırak ve rahatla.
Enerji omurgan boyunca yukarı doğru yol alıyor. Yavaş, nazik ama güçlü bir şekilde. Yeniden yapalım. Kaslarını sık ve derin bir nefes al. Nefesini tut. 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 Şimdi bırakabilirsin. Rahatla ve gevşe. Yeniden kaslarını sıkarak derin bir nefes al. Karnında oluşan basınca odaklan. Nefesini tutmaya devam et. Tut nefesini. Basıncı hisset. Enerjinin omurgan boyunca hareket ederek, beyin kökünden geçerek başının tam ortasına, epifiz bezine ulaştığını hayal et. Enerji epifiz bezinde bir titreşim yaratıyor. Epifiz bezinin parlamaya başladığını fark et. Hem parlıyor hem de büyüyor. Nefesini nazikçe bırak. Gevşe ve rahatla. Şimdi nefesini 10 saniye kadar tutacaksın. Kaslarını sıkarak sakince nefes al. Tut nefesini. Tut. Tut. Devam et. Her nefes alışında enerjiyi daha güçlü bir şekilde yukarıya taşıdığını hisset. Ve şimdi ağzından yavaşça bırak. Her nefes verişinde bedeninin hafiflediğini, enerjinin giderek genişlediğini hisset.
Şimdi bir kez daha yapalım. Her nefes çalışmasında epifiz bezini biraz daha büyütüyor, biraz daha parlatıyoruz. Böylece aktive ediyoruz. Derin bir nefes al ve nefesini tut. Tut. Devam et. Nefesinin başının tepesine geldiğini hisset. Ve epifiz bezinin çevresinde enerjinin giderek yoğunlaştığını hisset. Yavaşça nefesini verirken Om sesini çıkarabilirsin veya bunu sessizce içinden tekrarlayabilirsin. Bu ses epifiz bezini harekete geçiren titreşimleri yaratmana yardımcı olabilir. Her nefes alışında bu bölge daha parlak, daha canlı bir enerjiyle doluyor. Şimdi kaslarını sıkarak ve nefesini tutarak, karnındaki basıncı kullanarak omurgandan yukarı doğru aktive ettiğin enerjiyi epifiz bezinle buluşturduğun bu çalışmayı kendi kendine birkaç kez tekrar et. Bunu yapabilirsin. Artık bu teknikte ustalaştığını düşünüyorum. Haydi, kendi kahramanın ol.
Epifiz bezinin giderek parladığını, ışıldadığını fark edebiliyor musun? Şimdi epifiz bezinin parlayan ışığının başının üstünden yukarıya doğru uzandığını hisset. Bu ışık evrenin derinliklerine ulaşan bir köprü gibi. Bir başka deyişle seni evrene bağlayan kozmik bir anten gibi. Bu ışık yoluyla evrenin tüm bilgeliği sana akıyor. Şimdi gökyüzüne doğru bir yolculuğa çıktığını hisset. Bedenin yer çekiminden kurtulmuş gibi. Adeta boşlukta süzülüyorsun. Beden sınırların ortadan kalktı. Daha hafifsin, daha özgürsün. Fiziksel bedeninin ötesine geçerek geniş, sonsuz bir varlığın içinde çözülmüş gibisin.
Sevgi, huzur ve sınırsız bir bütünlük hissinin sana akmasına izin ver. Geçmiş, şimdi ve geleceğin aynı anda mevcut olduğu bu zamansızlık hissine teslim ol. Sadece şimdi var. Sadece hislerine odaklan. İçsel bir dinginlik. Her şeyin tam da olması gerektiği gibi olduğuna dair sarsılmaz bir güven duygusu içindesin. Farkında mısın? Her şey sevgiyle bağlantılı. Bu sevgi herhangi bir nedene dayalı değil. Varoluşun özünden gelen doğal bir hissiyat. Varoluşun ne kadar mucizevi bir his olduğunu artık sadece bir birey değil, evrensel bir bütünün parçası olduğunu fark et. Tüm canlılarla, doğayla, evrenin kendisiyle bağlantıdasın.
Epifiz bezinden yayılan bu ışığın ve evrenden aldığın tüm bilgeliğin bedenine aktığını hisset. Bu ışık ve bilgelik hücrelerini yeniliyor, enerji merkezlerini dengeliyor ve seni sarsılmaz bir bütünlüğe ulaştırıyor. Tüm bedeninde bir tazelik ve hafiflik hissediyorsun. Yeniden nefesine geri dön. Nefesine ve kalp merkezine odaklan. Epifiz bezinden yayılan ışığın artık senin rehberin ve koruyucun olduğunu bilerek huzuru ve enerjiyi kalbine yerleştir. Hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Bu harika deneyimde bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim.